Artvin Ardanuç'tayız. Buranın yatık cağ kebabı meşhurmuş. Cağ kebabı deyince benim aklıma ilk tabii ki Erzurum geliyor herkes gibi. Şimdi cağ kebabının aslında Artvin'in olduğu söylendi ama şimdi bu konuya Mine annem ne diyor acaba?
<laughs> Onay veriyorum, doğrudur.
Öyle mi anne?
Evet.
Ya bak ben söylemiyorum. Şimdi cağ kebabı Erzurum'un normalde. Yani coğrafi işareti Erzurum'a ait olduğunu biliyoruz. Türkiye'de herkes biliyor.
Evet.
Mine annem sen ne diyorsun?
Ben de Ardanuç diyorum.
Ardanuç'un mu?
Artvin diyorum, evet.
Artvin'in ha?
Evet.
Şimdi Erzurumlarla kavga ederiz ama.
Edemez o.
Niye edemeyiz o?
Yok, bizim dönemimiz meşhurdur çok.
Emin misin? Son kararın mı? Ha?
Son kararım.
O zaman biz bu kararı bence izleyicilerimize bırakalım.
Evet.
Erzurum cağ kebabı Artvin'in mi yoksa Erzurum'un mu? Ben bu videoyu da sosyal medya hesabımdan paylaşacağım. Yorumlarda buluşalım bakalım Türk halkı ne diyecek Mine anne? Ha? Şimdi Mine anne ve Gürsel Bey bu işletmenin sahibi.
Evet.
Ana oğul işletiyorlar.
Evet.
Anne yemekleri yapıyor, oğlan satıyor.
Evet.
Değil mi?
<laughs> Evet.
Peki cağ kebabını sen yapar mısın anne?
Ben sana döneri düzerim.
Ha, döner düzersin.
Evet.
Vay. Yani cağ kebabı yapanı gördüm de bir hanımın yaptığını ilk kez görüyorum.
Ya gördün mü? Şey yaparım.
Cağ kebabını yapmayı nereden öğrendin Mine anne?
Oğullarımdan, eşimden.
Oğullarından mı? Onlar senden öğrenmiş yahu.
Öyle mi acaba? Yok, ben sonradan öğrendim.
Ha sonradan. Peki annem babam bilir miydi?
Yok, babam zamanında da vardı lokanta işimiz bizim.
Ha.
Aileden lokanta.
Aileden geliyoruz.
Aileden. Şimdi Gürsel abi mikrofonu şöyle uzatayım size. Şimdi cağ kebabı Erzurum'un.
Evet.
Hepimiz öyle biliyoruz. Ben hatta Erzurum'a gittim. Palandöken'de cağ kebabını çıkardılar. Ateşlerle karın ortasında cağ kebabı da yedim. Ama Artvin'in olduğunu yani siz öyle iddia ediyorsunuz. Nedir bunun aslı?
Asıl Artvin'in yani tarihçesi Artvin'e ait. Eskiden yaylada çobanlar bunun icadını aslında orada bulmuşlar.
Hı hı.
Artvin'de çıkmış bu olay. Böyle bir yaylada bir tane şişe düzmüşler.
Yaylada eti düzmüşler öyle mi?
Ondan sonra bunun ismini ne yapalım ne yapalım, Artvin Cağ Döner diyelim demişler. Oradan böyle gelmiş. 150-200 senelik bir olay bu.
Şimdi döner başka bir şey, kebap başka bir şey ama. Cağ kebabı mı, cağ döneri mi?
Kebap, cağ kebabı bu. Ardanuç cağ kebabı.
Hı hı. Artvin Ardanuç.
Artvin Ardanuç cağ kebabı. Meşhur olmasının sebebini de şöyle anlatayım ben size. Tamamen burada yöresel yaylalarda otlayan hayvanlarımızdan yapıyoruz bunu. Dışarıdan herhangi bir şekilde et gelmiyor Ardanuç'a.
Lezzetli olmasının sebebi de bu. Tamamen Ardanuç'un yerli etini kullanıyoruz. Hemşin koyunu diyoruz. Beyaz hemşin koyunu. O etlerden yapıyoruz.
Peki bu durum Erzurumlular ne diyecek?
İnsanlar Erzurum'da da sahip çıkmak istiyorlar ama tarihçesi daha eski Artvin olduğu için, Ardanuç olduğu için biz sahip çıkıyoruz. Bu bizim hakkımız.
Bu sene şöyle bir bilgiye sahibim ben.
Erzurumlara bunu yedirtmeyiz.
Dünyada yemek listesi yapılmış galiba, Erzurum cağ kebabı da 9. sıradaydı bu sene.
Evet.
Şimdi coğrafi işaretli Türkiye'de, yani cağ kebabının coğrafi işareti hangi ilde?
Patenti alındı Artvin'de şu anda. Cağ kebap.
Patenti Artvin'de mi?
Tabii Artvin'de de şu anda. Patenti Artvin'dedir. Artvin cağ kebabı olarak onaylandı.
Ha.
Ardanuç, özellikle de Ardanuç cağ kebabı onaylandı yani bu.
Ha.
Şu anda biz de Artvin'de Erzurumlardan aldık.
Ben artık bir şey diyemem.
<laughs> Evet.
Öyle mi? Artvin olarak mı geçiyor, Ardanuç olarak?
Türkiye Ardanuç'ta biraz daha fazla, öyle söyleyeyim. Yani Artvin'de tabii diğer ilçelerimizde de var ama burası biraz daha farklı diğer ilçelere göre.
Hı hı. Yaylaları fazla diye.
Aynen öyle. Burası biraz daha farklı. Lezzet açısından daha diğer ilçelerimize göre daha iyi.
Peki Erzurum'da da aynı böyle mi yapılıyor?
Evet, aynı bu şekilde odun ateşinde yapılıyor.
Hı hı.
Orada kırmızı koyun etinden yapılıyor. Bizim buradaki işte lezzetli olmasının sebebi kırmızı koyun değil de hemşin koyundan yapılmış olması.
Ha, bu koyun eti.
Tabii koyun eti hemşin koyunu biraz daha Erzurum koyununa göre biraz daha lezzetli.
Peki büyükbaş hayvandan yapılır mı?
Yapılır ama bunun kadar lezzetli olmaz.
Lezzetli olmaz. Peki anne sen nasıl sarıyorsun?
Lezzetli olmaz.
Anlatsana.
<laughs> Ben öyle o kadar anlatamam şimdi.
Cağ kebabını biraz öğret hadi kızına.
<laughs> Benim oğlum anlatsın benim yerime.
Et. Hay eti böyle bir baharatlıyor musun? Bir şey yapıyor musun?
Evet tabii soğanla her şeysi salamurasını akşamdan yaparız.
Akşamdan salamurası var.
Ha, akşamdan ne yapıyorsunuz anne?
Soğanını doğrarız içine işte baharatın, biberin her şeysini katarız.
Etin üstüne. Eti yıkıyor musunuz?
Hayır, et yıkanmaz.
Et yıkanmaz mı?
Et yıkanmaz, evet.
Evet, et yıkarsan bozulur.
Aa, biz evde eti yıkıyoruz. Biz Urfa'ya gittim. Urfalılar da eti yıkamıyorlar.
Evet.
Yıkanmaz.
O zaman etin lezzeti yıkanmadığı için mi?
Evet.
Evet.
Et yıkanmaz.
Bozulmaz her şeysin yok, yağı yok.
Yağ? Ay hani o hayvanın kuyruk yağı falan olmuyor mu?
Ha onlar kendi içindeki olan yağ yetiyor ona.
Hayır.
Hayvan zaten kendi yağ olduğu için, kendi yağ olduğu için o yağ zaten ona yetiyor.
Yağlı etinden yapıyorsunuz.
Ayrıyeten ekstradan bir yağ atmıyoruz içerisine.
O yetiyor.
Ha. Anneciğim, vallahi seninle tanıştığıma çok memnun oldum.
Evet. Ben de memnun oldum.
Amca nerede?
Teşekkür ederim. Vallahi herhalde kasap bile gelmedi.
Ha, o da kasapta mı?
Evet.
Yarın hazırlık yapılıyor. Yarın eti yapılıyor.
Ha. Etleri amca mı seçiyor?
Evet.
Ha. Aslında bu işin piri o.
50 yıldır, 50 yıldır,
Piri, aslında piri orada yanlış geldi. Tez geldi siz. <laughs> Piri o aslında.
<laughs>
50 yıldır babadan gelen meslek bu. Babam 50 yıldır bu işi yapıyor. Yarım asırlık bir dükkan burası.
Ha. Ay ne güzel.
Babadan oğula böyle aile şirketi olarak çalıştırıyoruz.
Ay ne güzel ya. Sen de işinin başındasın maşallah.
Evet, işim 3.
Kaç çocuk var?
2 oğlan bir kız.
Bırak çocuklar çalışsın. Ne yapıyorsun? Git evinde yat. Ha?
Ben oğlan yardım ediyorum daha şimdi.
Ya için dayanmıyor da ben.
<laughs> Dayanamam.
Şöyle bacak bacak üstüne atsan. Çayını demlesen şöyle otursan akşama paraları getirse koca daha iyi değil mi?
<laughs> O da olur ama.
Karadeniz kadını hiç evde oturabilir mi ya?
Oturamaz.
Oturamaz değil mi?
Evet, aynen.
Kendini bildin bile çalışır mısın Mine anne?
Çocuklar küçük zamanda çalışmıyordum, şimdi çalışıyorum büyüdükleri sonra.
Parayı ne yapıyorsun? Sana para veriyorlar mı bunlar?
<laughs> Veriyorlar, veriyorlar.
Ha? <laughs> Günlük yövmiye veriyorlar. Ne yapıyorlar anne? Ha, hani bak bileziklerin de yok.
Ya ne diyeceğim bilezik, benim çocuklarım koç gibi çocuklarım var, Allah'a çok şükürler olsun.
Maşallah. Olsun ya, sana para verseler iyi olmaz mı? Para vermiyor musunuz anneye? İhtiyacı olduğu zaman.
İhtiyacımızı görüyoruz canım.
İhtiyacı olduğu zaman tabii ki.
Olsun ya, sen yine günlük al paranı koy.
Alem mi?
Ne olur ne olmaz kefen parası.
Doğrudur. <laughs> Doğrudur.
Ha? Vallahi.
Dükkan onun zaten, dükkan bizim değil.
Dükkan onun da olsun canım. Şimdi her kadının böyle bir zulası olması lazım. Bir yastık altı değil mi?
Vardır, vardır.
Önemli. Eski kadınlar bunlar. Anadolu kadını, Osmanlı kadını değil mi?
Dünyayı severiz ayağına. Yeter ki istersen, önemli değil.
Aynen. Vardır onun kenarda köşede parası.
Vardır, var Allah'a şükür var.
Canım, canım, canım.
Çok.
Zor zamanlarda hep anneler böyle yastık altından çıkarır ya parayı. Al işini gör derler. Vardır Mine annenin de öyle değil mi? Hadi Mine anneciğim o zaman birlikte sen döneri kesmeyi biliyor musun?
Yok, kesemez, ben keseyim.
Kesemez mi?
Yok.
Bence keser ya.
Ben keseyim.
Bence kesersin anne sen. Kes anne. Heh, utandır oğlunu. İşte bu kadar. Bravo! Kadın döneri sarar da kesemez mi ya? Sen ne zannettin oğul?
Nasıl ama kestim ha.
Ben de keseyim, dur dur dur.
Sen de kes.
Ama bana öğret anne, ben bilmiyorum ha. Bıçaktır bu, tehlikeli. Nasıl tutacağız?
Tutarsın, kesersin bir.
Şöyle biraz yatıp tuttuğumuz zaman.
Az yatıp şey, çevir az burasını.
Ha.
Aha, çevir, çevir, yavaş.
İnce kesmek lazım değil mi?
İnce kesmen lazım, evet.
Ha. Ay pardon.
Bak sen daha güzel becerdin ha.
Beceremedim, ateşe gitti bak.
Becerdin.
Ha.
Tamam, çak şimdi oldu, çak kessin.
Kestik. Şimdi oldu, gel anne. Ay ağzım sulandı vallahi. Gel gel şöyle yanıma doğru gel. Heh. Bir parça al aşkım. Oh afiyet olsun. Güzel mi?
Oo, mis gibi.
Mis mi? Ver o çatallı da ben yiyeyim annem. Bismillahirrahmanirrahim. Erzurum'da cağ kebabı yemiştim ama Artvin'de ilk kez yiyorum. Anne çok güzel. Benim gibi etçil biri.
Evet.
Allah'ım. Bunu böyle şişten çekip çekip yemek lazım. Bunun hakkı bu. Şişi nerede abi? Kes bir tane şişten yiyeyim abi ya. Of ya.
Şöyle var mı? Güzel değil mi?
Çok güzel ya.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.